Yaptım, istersen tekrar yapayım dedim. Ya dedi ben bilmeyecek miyim dedi, acılı işte falan dedi. Kalktı geldi tadına baktırdı ilk başta. Abi dedim acısız diyorum bu. Bak dedim ben sana acılı ikram edeyim. Sonra yok dedi bu, ben yerim bunu falan dedi. Oturdu. Sonra dedi ben acısız diyorum ilk kez böyle yiyorum falan dedi. Sonra abi dedim acısız yaptım istersen tekrardan yapabilirim dedim. Onda gerek yok dedi. Sonra sinirlendi birden ayağa kalktı. Elindeki çiğ köfte dürüm bana fırlattı. Hakaretler, küfürler savurarak tezgahın arkasına geçip darp etti.
Neden öyle bir şey yaptı?
Yani o an şöyle söyleyeyim, alkollü olduğu için ve orası benim iş yerimdi. Ben karşılık vermek istemedim. O yüzden kendimi savundum sadece. Sonra sakinleştirmek için çabaladım ama sakinleşmedi. Arkasından gelen müşteriyi görünce zaten dükkandan çıktı para fırlatarak.
İşten ayrıldığın iddiaları var.
İşten şöyle ayrıldım. Ben işten ayrılmadım aslında. Hani hem kendimi dinlenmek için hem de ailemin içi rahat etmesi için bir süre izin aldım. Patronumla yardımcı oldu. Tabii dedi kendini dinle, izin al. Bir süre sonra tekrar döneceğim işime. Hani işten çıkma gibi bir olayım yok.
Gurur yaptığı paylaşımlarda senin de ona küfür ettiğini bahsediyor.
Yani şöyle söyleyeyim, zaten bizim kameramız sesli ve görüntülü. Hani sesler hepsi mevcut orada. Emniyete de verildi, haberlere de çıktı. Benim hiçbir şekilde ona hakaret ya da küfür söylemem olmadı.
Ne istersiniz peki onunla ilgili? Yani adalet bulması mı?
Yani tabii adli yollardan adalet yerini bulsun, cezasını çeksin.
Oldunuz mu peki?
Tabii ki şikayetçi oldum. Savcılığa da ifade vermek için geldim. Adli yolları takip ediyorum.
Sen bir şey söylemek ister misin Kadir abi?
Yılmaz arkadaşımızın sonuna kadar yanındayız ve arkasındayız. Sosyal medyada çok üzerimize geliyorlar. İşten çıkarıldığıyla alakalı. Yani burada ailesi de var. Biz bir süre psikolojik olarak düzelsin diye kendisine izin verdik. Herhangi bir şekilde işten çıkarılma söz konusu değildir. Her türlü de hukuki çerçevede konunun arkasındayız, takipçisiyiz. Bundan sonraki süreçte. Başka diyeceklerimiz yok.
Tamam, teşekkür. Bir de Yılmaz maskeni çıkartıp sen de.